Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalından selamun aleyküm. Elbette bütün projeler önemli Türkiye için. Fakat Türkiye'mizin geleceği için Akdeniz'in kıyısında öyle bir proje devam ediyor ki yeni nesile, torunlarımıza ışık kaynağı olacak bir proje. Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali, Akkuyu Nükleer Güç Santrali. Yapımına iki bin on sekiz yılında başlandı. Dört ünitede de inşaat ve montaj çalışmalarının yürütüldüğü projede çalışmalar inşaat sahasının tamamında hız kesmeden devam ediyor. İlk ünitenin devreye alınması için geri sayımın başladığı projede yirmi yedi Nisan'da taze nükleer yakıtın tesise gelmesiyle santralin nükleer tesis statüsü kazanması ve projede kritik bir aşamanın tamamlanması bekleniyor. Her biri bin iki yüz megawattlık üçüncü nesil reaktörlü dört üniteden oluşacak ve toplam dört bin sekiz yüz megawatt kurulu güce sahip olacak santralin ilk ünitesinin bu yıl Cumhuriyet'in yüzüncü yılında devreye alınması planlanıyor. Yarım asırlık nükleer enerji serüveninde anlamasa da biz anlayanlarla yürüyeceğiz.